Merhaba arkadaşlar. Çokgenler konumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son çokgenlerde açılarda uzunlukları işlemiştik. Şimdi düzgün altıgenle devam edelim. Düzgün altıgen nedir? Ee, özellikleri nelerdir onlardan bahsedelim. Arkadaşlar düzgün altıgen altı tane eşkenar üçgeni, altı tane eşkenar üçgenin e, tepe noktalarının birleşmesiyle oluşan düzgün çokgendir. Hatırlarsanız eşkenar üçgenin her bir açısının altmış, altmış, altmış olduğunu biliyoruz. Bakın o zaman siz düzgün altıgen oluşturduğunuzda bir tane iç açısı yüz yirmi derece. Siz dış açısını oluşturursanız altmış derece. O zaman bir, bir iç açısı açısı yüz yirmi. iki, bir dış açısı açısı altmış derece. İç açıları toplamı, iç açıları toplamı neydi formülümüz? N eksi iki çarpı yüz seksendi arkadaşlar. N ne oldu? altı kenarlı olduğu için altı oldu. altı eksi ikiden dört, dört çarpı yüz seksenden yedi yüz yirmi arkadaşlar. İç açılar toplamı. Dış açılar toplamı hiçbir zaman değişmez. Dış açılar toplamı üç yüz altmış derecedir. Evet. Ee, şunu söyleyebiliriz. Tam ortadan ikiye bölecek şekilde bir köşegen çizdiğinizde bu köşegen uzunluğu fark ettiyseniz bir kenarın iki katına eşittir arkadaşlar. Ve bu köşegen diğer taban ve üst tabana paraleldir. Bakın tekrar söylüyorum. Tam ortadan ikiye bölecek şekilde karşılıklı köşeleri birleştirdiğinizde bu çizdiğiniz köşegenin uzunluğu bir kenar uzunluğunun iki katına eşittir. Ve bu aynı zamanda bu köşegen tabanlara paraleldir arkadaşlar. İsterseniz siz böyle çizin. Bu defa bunun iki katı olacaktır. Altıgeni iki eş parçaya ayırmış olacaktır arkadaşlar. Sorularımıza bakalım. Devam edelim beraber. Şimdi düzgün altıgen ve düzgün beşgen. Düzgün altıgense altı kenarda birbirine eşit olacak mı? Evet. Düzgün beşgense beş kenar birbirine eşit olacak mı? Evet. Peki burada bir ikizkenar üçgen oluştuysa ben şunu alfa diye yazabilir miyim? Evet. Peki şunu uzattığınız zaman şurasını. Burası düzgün altıgenin bir iç açısı olduğundan altmış derece. Burası düzgün bir beşgenin dış açısı olduğundan yetmiş iki derece. Gelin o üçgenimizi biz dışarıya alalım.
Hop aldık, çizdik. Burası alfa, burası alfa. Burada altmış var, yetmiş iki var. Yani topladığınız yüz otuz iki yaptı. E bu üçgenin iç açıları toplamı ne yapacak arkadaşlar? iki alfa artı yüz otuz ikiden yüz seksen değil mi? yüz otuz ikiyi karşıya alırsanız iki alfa eşittir kırk sekiz ise alfa eşittir yirmi dört olarak karşınıza gelir cevabınız arkadaşlar. Düzgün altıgen ve düzgün beşgeni birleştirerek bize soru sormuşlar. Devam edelim sorumuzla. Evet, düzgün altıgeni A'dan C'ye birleştirmiş. Şöyle bir şey yapsaydım, bunun buna eşit olduğunu biliyor muyum? Buranın yüz yirmi olduğunu, zaten düzgün altıgen olduğundan biliyorum. Burası A, A dememize gerek yok gerçi otuz, otuz yazabilir miyim? Evet. Bize ne demiş? Düzgün altıgenin çevresini istemiş. Yani bizden aslında burayı istemiş. Peki burada gördüğünüz üçgen bir özel üçgen değil mi arkadaşlar? otuz otuz yüz yirmi üçgeni vardı hatırlarsanız. otuz otuz yüz yirmi üçgeni. Burası A, burası A ise buranın A kök üç olduğunu biz üçgenimizden biliyoruz. Peki burası A, burası A ise buranın A kök üç olduğunu biliyorum. A kök üç dediğim şey üç kök üçe eşit ise kök üçler gider. A eşittir üç olarak karşımıza çıkar. Bizden ne istiyor? Çevresini istiyor. Çevresi altı A değil mi? altı çarpı üçten on sekiz bizim cevabımız olur arkadaşlar. Evet sevgili gençler, devam edelim. Şimdi ne demiştik az önce? Düzgün altıgeni vermiş bize. Düzgün altıgende tam ortadan ikiye böldüğünüzde köşegen kenarın iki katı oluyordu. Yani burası iki çarpı beş olduğunu söyleyebilirim değil mi? Peki kelebek kuralı vardı, hatırlarsanız kelebek kuralını size bol bol gösteriyorum. A, B, C, D dersem A'nın B'ye, C'nin D'ye oran değil miydi? A bölü B, C bölü D idi oranımız. Kelebek kuralı dediğimiz şey. Peki burada nerede var diyorsunuz? Bakın buradan başladınız. üçün X oranı. Buradan başladınız. onun Y oranı. üçün X oranı. onun Y oranı. X bölü Y oranı istiyor. Oran orantı değil mi arkadaşlar burada? Oran orantı da içler kendi arasında dışlar kendi arasında yer değiştirebiliyordu. O zaman biz içleri kendi arasında yer değiştirseydik üç bölü on eşittir X bölü Y. Zaten bizden ne istiyormuş? X bölü Y oranı istiyormuş. O zaman üç bölü onu verecek. Not olarak bunu almayı unutmayın. Yine yanınızda bulunsun. Kelebek kuralı. Evet sevgili gençler, bu defa düzgün beşgeni sormuş. Düzgün beşgen, hemen şunları çizebilir miyim düzgün beşgen dediği için? Düzgün beşgenin bir iç açısı kaç dereceydi? Hatırlarsanız yüz sekiz dereceydi. altmış buradaysa buraya ne kaldı? kırk sekiz. Burası nedir? yüz sekiz değil mi? İç açı olduğu için. Bakın artık burada bir dörtgen oluştu mu? Dörtgenin iç açılar toplamı yani yüz yirmi artı yüz sekiz artı kırk sekiz artı x eşittir üç yüz altmış mı yapmalı? Dörtgen olduğu için.
Toplasaydık iki yüz yirmi sekiz, iki yüz yetmiş altı artı x üç yüz altmış mı yaptı arkadaşlar? Bunu karşıya gönderirsem eksi olarak geçer. X eşittir seksen dört olarak karşıma gelir. Evet, devam edelim. Basit bir soruydu. Şimdi düzgün altıgen olarak vermiş. Düzgün altıgenin bir kenarı ne? dört birim arkadaşlar. O zaman burası dört, burası da dört birim yazabilir miyim? Peki şunu unutmayın. Bunlar birbirine paralel ve köşeleri çizdiğiniz için buradan kesinlikle dik gelir. Hatta siz bunu göremiyorsanız buranın yüz yirmi, buranın otuz, otuz olduğunu biliyorum. yüz yirmi ise otuz buradaysa doksan burada kaldığını söyleyebilirsiniz. Peki az önce yüz yirmi, yüz, yüz yirmi, otuz, otuz üçgenimizde A, A, A kök üç demiştik. Yani dört, dört ise dört kök üç olacağını biliyorum. Bizden ne istemiş? F G'yi. F G'ye x desem ve ben burada bir Pisagor bağıntısı uygulasam arkadaşlar. X'in karesi dört kök üçün karesi artı üçün karesi. X kare eşittir kırk sekiz artı dokuzdan x kare elli yedi ise x eşittir kök elli yedi. E şıkkı olur. X eşittir kök elli yedi olur. Evet, dik geldiği için bunlar birbirine paralel olduğu için siz şurayı da birleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu da zemine dik geleceğini biliyorsunuz. Burası bir ise buranın bir olduğunu biliyorsunuz. Burası üç olduğunu eşitken düzgün altıgen dediği için. Buranın üç kök üç olduğunu artık anlamışsınızdır. otuz otuz yüz yirmi üçgeninden. Burası üç kök üç ise buraya da üç kök üç diyebilir miyim? Peki bir kenarımız üç birimse tamamı üç birim olacaksa bir buradaysa buraya iki mi kaldı? Bizden ne istiyor? K F istiyor. K G istiyor. Yani X diyelim biz buraya. Yine bir Pisagor bağıntısı uygulasaydık arkadaşlar. X'in karesi üç kök üçün karesi artı üçün karesi. <clears throat> X kare eşittir dokuz yirmi yedi artı dokuzdan x kare eşittir otuz altı, x eşittir altı. Basit bir soruydu yine. Burada bir notumuz var arkadaşlar. Bu not bize şunu söyler. Bu ne olursa olsun fark etmiyor. Altıgen, yedigen, sekizgen hiç fark etmez arkadaşlar. Eğer bize böyle bir not sorduysa, yani köşeden direkt karşı köşelere gidiyorsanız arkadaşlar. Köşeden karşı köşelere gidiyorsanız. Şunun çevresinde bir çember oluşturduğunuzu düşünün.
Çemberde çevre açı vardır. Yani bakın şurada gördüğü, burası da gördüğü yay neyse burada gördüğü yay da aynıdır. Burada gördüğü yay da aynıdır. Burada gördüğü yay da aynıdır. Burada ve burada da aynıdır. O zaman şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şunun karşısında gördüğü açı neyse, bunun karşısında gördüğü açı da, bunun karşısında gördüğü açı da, bunun karşısında gördüğü açı da yaylar eşitse bunlar da eşit olmak zorunda. Kaç tane varsa hepsi birbirine eşit olmak zorunda. Ardışık köşelere çizmek zorundayım ama. Bakın mesela şuradan üç tane köşeye almış. Her bir köşeyi şöyle çizseydim üç tane bölüm oluşturdum. Burası on, burası on, burası on. O zaman her birine on geldi. Unutmayın çemberde çevre açı demiştim. Burası on sa şuradaki yaya yirmi derecelik bir şey gelir arkadaşlar. Bunun gibi kaç taneyi yan yana getirirsem, yirmi gibi kaç tane yan yana getirirsem çemberin tamamı neydi? üç yüz altmıştı. üç yüz altmışı verir. X buradan ne oldu? on sekiz oldu. on sekiz kenarlı olursa ancak bu bizim işimizi görürmüş. Dediği gibi sonuç verilmiş arkadaşlar. Şimdi burada yine aynı. Bakın beta'yı uzattığınızda kaç kenar görüyorsunuz? bir, iki, üç. Beta'da üç tane görüyorsunuz. Bakın şu çizgiyi almıyorum. Direkt uzantısının bittiği yeri alıyorum. Beta'da üç tane görüyorum. üç A diyebilirsiniz. Alfa'da kaç tane görüyorum? Bak bunu almıyorum yine. bir, iki tane de burada görüyorum. iki A da burada gördüğümü düşünün. Sadeleştirseydiniz iki bölü üç sizin cevabınız olurdu. Gördüğü kenarlarınızla orantılı arkadaşlar. Şimdi e, size bir çemberin merkezi, şey, çokgenin merkezi der, e, çevrel çemberinin merkezi der, içteğet çemberinin merkezi der. Hiç fark etmez. Ağırlık merkezi der. Bu noktalardan eğer köşelere gidiyorsanız düzgün çokgenlerde arkadaşlar, düzgün çokgen olması önemli. Ağırlık merkezinden, çevrel çemberin merkezinden, açıortayların kesiminden, içteğet çemberin merkezinden, hangisinden olursa olsun buradan köşelere gittiğinizi söylüyorsa kesinlikle ve kesinlikle açıortay olarak gider. Eğer siz kenarın orta noktasına gidiyorsanız ve kesinlikle dik gidersiniz arkadaşlar. Siz burada bir çember çizseydiniz, bunun etrafına bir çember çizseydiniz arkadaşlar, şu şekilde bir çember çizseydiniz, şu çevrel çemberinin yarıçapı olurdu arkadaşlar. Buna büyük R diyebilirsiniz. Büyük R adını verebilirsiniz. Bakın burada da büyük bir R var. Burada da büyük bir R var. Şimdi burada bize neyi sorabilir? Burada çokgenin alanı sorabilir. Şuraya alfa deseydim. Alfa dediğiniz şey üç yüz altmış bölü n değil mi? Kaç kenarsa n kenar sayısı Kenar sayısı üç yüz altmışı kenar sayısına bölerseniz size alfa açısını verir arkadaşlar. Alfa açısını bulduktan sonra şu üçgenin, sadece şu üçgenin alanını bulmak isteseydiniz, bu üçgenin alanı ya da şunun alanını işte hani burada da bakmak istiyorsanız. Sinüs alan formülü neydi? A çarpı, isterseniz önce onu şuraya alayım, görün, ondan sonra yazayım. A, B, alfa deseydim. A çarpı B çarpı sin alfa bölü iki bana bu üçgenin alanı veriyordu. Aynı formülü burada uygulasam. R çarpı R sin alfa bölü iki verecek. Yani düzenlerseniz R kare sin alfa bölü iki. Alfanın değerini biliyorsunuz. Bulmayı biliyorsunuz. Bunu kullanacağız. Biz bunu kullanarak bu üçgen alanı buluruz. Kaç kenarlıysa, yani en kenarlı değil mi? N ile çarparsak da çokgen alanı buluruz arkadaşlar. N ile çarparsak da çokgen alanı buluruz. Şimdi bakın şöyle birleştirseydim, şurayı birleştirseydim. Önce şunun şuna eşit olduğunu dik geldiği için biliyorum. Şurası A ise şurası da A olmalı. Bakın bura iki A'yı görüyorsa burası da iki A görmeli. üç A dediği yeri kendisi otuz altı vermişse A dediğimiz şeyin on iki olduğunu gördük mü? Evet. Peki bir kenara karşılık gelen şey yirmi dört. Bunun gibi yirmi dört tane, bakın her kenara yirmi dört dilim denk geliyor. Çevre açıyla merkez açıyı karıştırmayın. Bu yirmi dört ise şurası yirmi dört olmak zorunda yayda. Bu çünkü merkez açı. Bir öncekinde çevre açıydı, unutmayın. Burası yirmi dört, burası yirmi dört ise yirmi dört ile kaç taneyi bir araya getirirsem, yirmi dört gibi kaç taneyi bir araya getirirsem bana bunu verir. Kaç tane olmalı? X eşittir on beş olmalı. on beş kenarlı olursa bu benim istediğim çokgeni elde etmiş olurum. Evet, bakın iki bin on bir L Y S'de sormuşlar. Düzgün dokuzgeni verilmiştir demiş. Düzgün dokuzgenin e, geçen çemberin merkezinden O C açısını sormuş bize. Düzgün dokuzgen üç yüz altmışı dokuza bölseydiniz arkadaşlar her birine kırk derece düşerdi. Yani siz şöyle uzatsaydınız şuranın her birinin kırk, kırk olduğunu. E bu merkez açı olduğu için buradaki toplamı seksen ise burası da seksendir. on saniyelik bir soru bilirseniz eğer arkadaşlar. Biraz çemberlere ihtiyacımız var aslında. Evet. Çokgende alanı soruyorsa aslında çokgende alanı bilmek için üçgende alanı bilmeniz yetiyor. Az önce göstermiştim zaten. Şunu görseydiniz, şunları üçgensel parçalara ayırırsanız arkadaşlar. Bakın. Burada ka- kaç tane üçgen var? Kenar sayısı kadar üçgeniniz var.
Kaç kenarlıysa o kadar üçgeniniz var. Siz bu üçgenin alanını bulup bunun alanı A derseniz, üçgenin alan formüllerini kullanarak alanı bulup n ile çarparsanız bu size çokgeninizin alanını verir. Üçgenin alanı dediğim gibi az önceki R, R ile bulabilirim. Yükseklik çarpı tabanla bulabilirim. U kuralıyla bulabilirim. İstediğim yöntemi üçgenin alanında uygulayabilirim. O zaman aslında çokgenlerin alanını bulmak için biz üçgenlerin alanını bilmemiz yeterli. Devam edelim bakalım. Şimdi düzgün altıgenin taralı olduğunu söylemiş. Taralı düzgün altıgenin alanı, yani buranın yedi yüz yirmi kök üç olduğunu söylemiş arkadaşlar bize. Şimdi bu bir düzgün altıgen. İsterseniz şöyle yapalım. Şuranın alanını ayrı hesaplayıp bulabilirim. Yani ben bunu A deseydim ya da şöyle bir şey düşünün. Düzgün bir altıgen çizelim kendimize. Düzgün altıgende biz normalde şu şekildedir arkadaşlar. altı tane eşkenar üçgenden oluşur. Siz eğer şu üçgenin alanına a kare kök üç bölü dörttür. Eşkenar üçgen alan formülü arkadaşlar bu. A kare kök üç bölü dört. Tekrar şuraya yazayım görmeniz için. Bu eşkenar üçgenimizin alan formülü. Eğer sizden altıgen alan formülünü isterse bununla çarparsınız. Peki bizde ne yapmış? Yerden kesmiş. Biz şöyle bir şey kesseydik. Şöyle kestiğinizde aslında şunu birleştirdiğinizde şuranın otuz olduğunu biliyorsunuz. Şurası altmış, şurası doksan değil mi? Bakın şu neyse şurası da, şurası da, şurası da olur. Bir üçgenimin alanını buradan baktığınızda iki A değil mi? Bakın şurası da iki A. Aslında yani şurası şuradaki bir eşkenar üçgenin alanına denk geliyor. Yani bir eşkenar üçgenin alanına ben iki A deseydim şurada beş tane eşkenar üçgenin alanı vardır. beş tane eşkenar üçgeni. Yani bunun gibi beş tane vardır. O zaman on A dediğim şey yedi yüz yirmi kök üçmüş. Bu şekilde yapabilirim. Sadeleştirelim. A dediğim şey yetmiş iki kök üç müymüş? Peki. Bir eşkenar üçgenimin alanını ne demiştim? iki A. iki ile çarpın. O zaman iki A dediğiniz şey yüz kırk dört kök üç mü? Bakın bu eşkenar üçgeninizin alanı. Eşkenar üçgeninizin bir kenar uzunluğu ne? A. Eşkenar üçgenin alan formülü neydi? A kare kök üç bölü dörttü. O zaman A kare kök üç bölü dördün ne yapmasını istiyorsunuz siz? yüz kırk dört kök üç yapmasını istiyorsunuz. Kök üçlerden kurtuldunuz arkadaşlar. A kare dördü karşıya aldınız. A kare eşittir yüz kırk dört çarpı dört ise A eşittir yirmi dört.
Evet. Alan sorusu bizden şu bölgenin alanını istiyor. Koyu bölgenin alanını istiyor. E'de yine vermiş, altı vermiş. İsterseniz biz yine şunu yapabiliriz. Burası altı ise şunu birleştirdiğinizde, yani burası altı kök üç değil mi arkadaşlar? Burası da altı olduğunu biliyorsunuz. Buranın dik geldiğini söylemiştik zaten. Bakın tepe noktası burada olduğu için bu buna eşitse, burası A ise, siyah kalemle yazalım. Buranın alanı neyse buranın alanı da odur. Şu iki alan birbirine eşittir. Peki ben bu üçgenin alanı iki A'lık alanı bulmak istiyorsam, iki A'lık alanı bulmak istiyorsam altı kök üç çarpı altı bölü iki değil mi? Şuradan baktığınız yükseklik çarpı taban bölü ikiden ne yaptı? on sekiz kök üç. on sekiz kök üç dediğiniz şey iki A'ya denk geliyor. Bizden neyi istiyor? A'yı istiyor. A dediğimiz şey dokuz kök üç mü? Evet. Bize düzgün sekizgen vermiş. Düzgün sekizgen üç yüz altmış bölü sekiz derseniz arkadaşlar bu kırk beşi verir. Yani bir dış açınızın kırk beş olduğunu söyler. Bir dış açı kırk beş ise iç açısı da yüz otuz beştir. Ben buna A deseydim, buna da A deseydim. Burası da yüz otuz beş olduğu için buralarda A, A değil mi? iki A'nın toplamı ne yaptı? kırk beş yapmalı değil mi? Bu iki A'nın toplamı da kırk beş o zaman. Bakın buraya ne kaldı? doksan kaldı. Tamamı çünkü yüz otuz beşti. Peki burada iki köşeyi arkasına alarak çizmiş. Burada da iki köşeyi arkasına alarak çizdiği için bu da aynı uzunluğa sahip değil mi arkadaşlar? Bakın burası sekiz olmalı. Bizden bu üçgen alanını istemiyor mu? Dik üçgen alanını istiyor. Dik üçgen alanı dik kenarların çarpımı bölü ikiden bulabiliyordum. Dik kenarların çarpımı bölü iki ne yaptı? sekiz çarpı sekiz altmış dört bölü ikiden otuz iki yaptı arkadaşlar. Yine deminki soruya benzer bir soru sormuşlar bize iki bin iki yılında. Bakın bize ne vermiş? Bu bölgenin alanını otuz iki kök üç vermiş. otuz iki, biz şuna A deseydik, şurası da A. Şuranın A kök üç olduğunu artık hatırlarsınız herhalde. Düzgün altıgen. Buranın da A olduğunu biliyorum. Dik kesiştiğini biliyorum. E bu üçgenin alanı A çarpı A kök üç bölü iki değil mi? Bunun neye eşit olduğunu söylemiş? otuz iki kök üçe. Yine kök üçler gitti. A kare bölü ikinin otuz iki olduğunu, A karenin altmış dört olduğunu görürüm. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsam A'nın sekiz olduğunu bulurum. Bana bir kenarın uzunluğunu soruyor. sekiz santimetredir arkadaşlar. Evet. Çevrel çemberinin yarıçapının dört santim olan düzgün on ikigen diyor. Çevrel çemberini verdiğinde biz alanı nasıl buluyorduk? R kare sin alfa bölü iki ile buluyorduk. Alfa dediğimiz şey neydi? üç yüz altmış bölü n'di. N'i ne vermiş arkadaşlar? Bize kendisi on iki olarak vermiş. Bizden R'yi ne vermiş? dört olarak vermiş. Bunun sonucunu istiyor. Alanı istiyor. Gelin yerine yazalım. R yerine dördü yazdık. dördün karesi sin üç yüz altmış bölü n yerine on iki yazdım. Bir de bölü ikim var. on altı çarpı sin otuz. Sin otuz neye eşit? bir bölü ikiye eşit. Bir de bölü ikim var. on altı bölü ikiden sekiz. Bir daha ikiye bölmem istiyor. Pardon, bir yerde. Heh, dört. Evet. Şimdi bu sadece bir tane üçgenin alanını veriyor arkadaşlar. Bir tane üçgenin alanı dörtmüş. Bizden neyi istemiş? on iki tane üçgenin. Yani şöyle bir on iki kenarlı düşünseydiniz. Ben çizmiyorum. Biz sadece şunu bulduk. Bunun gibi kaç tane var? on iki tane var. O zaman on iki çarpı dört bize sonucu verecek arkadaşlar. Ne demiş? Düzgün altıgenin iç teğet çember... He, bak az önce biz not yazmıştık zaten. İç teğet çemberinin merkezinden geldiğiniz zaman, köşelere geldiğiniz zaman bunların yarıçap olduğunu söylemiştik. Hatta buradan merkeze dik geliyorsanız buranın da iki eş parçaya ayırdığını söylemiştik. Hatta ve hatta şunların da açıortay olduğunu söylemiştik zaten. O genin dokuz olduğunu, olduğuna göre demiş düzgün altıgenin alanı kaçtır? Peki bu açıortay olarak gelmeyecek miydi arkadaşlar burası da? Burası altmış değil mi? O zaman burası otuz oldu. Buraya A deseydim burası da A'ydı. Burası A kök üç olur mu? otuz altmış doksan üçgenin özelliğini yazdım. otuzun karşısı A ise pardon şurası iki A. otuzun karşısı A ise doksanın karşısı iki A olmalı. altmışın karşısı da ne olmalı? A kök üç olmalı. A kök üç dediği yere kendisi dokuz vermiş. A kök üç dediği yere dokuz vermiş. Biz A'yı bulalım. dokuz bölü kök üç. Kök üç ile genişletelim. dokuz kök üç bölü üç. Sadeleştirelim. üç kök üç. Peki. A dediğimiz şey üç kök üç. O zaman bir kenar uzunluğu ne yapar? altı kök üç mü yapar? iki A olduğu için. Bizden alanı istiyor. Şu üçgenin alanını bulmak isteseydim. Yükseklik çarpı taban bölü iki değil miydi? Yani dokuz çarpı altı kök üç bölü iki bana sadece bir tane üçgenin alanı veriyor. E bunun gibi kaç tane üçgenim var? altı tane üçgenim var arkadaşlar. Sadeleştirelim. Buradan üç kalsın. Çarptığınızda on sekiz çarpı dokuz kök üç. on sekiz çarpı dokuz ne yapar? yüz altmış iki kök üç mü yapar? doksan, yetmiş iki, yüz altmış iki kök üç bizim düzgün altıgenimizin alanı olur arkadaşlar. Evet, düzgün on ikigen demiş. Bize nasıl bakın şöyle bir oran vermiş arkadaşlar. Alanı yirmi sekiz olarak vermiş. Buranın da merkezi olduğunu söylemişim. Evet, ağırlık merkezi olduğunu söylemiş. Şimdi gelin oranları biz kendimiz yazalım. C F dediğimiz yere A deseydim burasının üç A olduğunu kendisi söylemiş. O zaman bir kenar uzunluğu dört A değil mi? Buraya da iki A mı kaldı? İki eşit parçaya ayırdığı için.
Biz şunu yapabiliriz arkadaşlar. Bakın şunu çizdiniz, şunu çizdiniz, şuraya. Bu üç tane üçgenin yükseklikleri aynıdır. Çünkü neden? Bu merkez olduğu için merkezden dik gelirseniz aynı uzunluğa sahiptir. O zaman siz alana vereceğiniz oran tabanlarla orantılıdır. Yani burası A ise burası A. Bura dört A ise buraya dört A. Burası iki A ise buraya iki A. Toplam alan yedi A yaptı değil mi? yedi A'ya kendisine demiş yirmi sekiz demiş. A o zaman ne yaptı? dört oldu. Bize neyi soruyor? on ikigenin alanı kaçtır? Peki biz şurayı bulsak dört A'yı, dört A dediğim şey on altı değil mi? Bunun gibi on iki tane olmayacak mı? Bir kenarı on altı geliyorsa alan on iki kenara ne gelecek? on iki çarpı on altı tane alan gelecek. Ne yapar? yüz altmış, yüz doksan iki. Bizim alanımız olmuş olur arkadaşlar. Evet sevgili gençler, derslerimiz, dersimiz burada bitmiş bulunmaktadır. Çokgenler yayın denizinden, bilgi sarmalından ve elinizdeki kitaplardan ödeviniz arkadaşlar. Çözüp bitiriyorsunuz. Çözemediğiniz soru olursa bana yollayabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.